Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar bir takipçimizi ifşa alacağız. Peki kimi mi? Kim olduğunu öğrenmek istiyor musunuz? Hemen hemen yüzünü çevireyim ben size. Bakalım Tux'un tüm ifşalarını sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ben burada yan bilgisayarda kayıtlı kaldım. Şu an Tux'un hesabındayız. Tux'un bakalım ifşaların hepsini teker teker göreceğiz. Tux biliyorsunuz ki bizim Discord'daki yetkililerimizden biri arkadaşlar. Ve bakalım Tux'un neleri var ve gizli yüzünün hepsini göreceğiz Tux'un. Tux kendi bunu kabul etti arkadaşlar. O yüzden bugün bunu yapıyoruz. Hemen bir evine çıkalım hatta Tux'un evinde neler varmış bakalım, evinde ifşalanacak bir şeyler var mı? Hemen hızlıca çıkmak istiyorum. Evet, evinde şu anda yaptığı bir şeyler var ama ne olduğunu ben de gerçekten bilmiyorum. Hemen aşağı inelim. Aşağı indik. Bakalım şimdi bir evlerini ifşalayalım. Ne kadar evi varmış arkadaşımızın bakalım. Wow, bu evden var. Arkadaşlar hemen bakalım. Gördüğünüz gibi korsan evi var Tux'un. Başka hangi evleri var? Bir önceki evde şu anda bir de bir tane de bu evi var arkadaşlar. Bakalım bu evinde neler yapmış, ben de merak ediyorum. Hemen hızlıca içeri girmek istiyorum. Oo, bu ev gerçekten bayağı güzel olmuş. Hemen şurada bakalım. Gerçekten hoş olmuş. Ben görmemiştim bu evini. Yani gördüysem de hatırlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Şurası biraz sıkıntılı mı? Evet, biraz sıkıntılı sanırım orası. Şuradan şöyle gidelim bakalım yukarıda neler var arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Wow, gerçekten güzel bir yer yapmış. Acaba gizli bölgesi var mı bilmiyorum ama gerçekten buralar harika mı harika olmuş. Şuraya bakalım, bir de burada da odalar falan var herhalde. Burası bir çok güzel bir mutfak olmuş arkadaşlar. Gerçekten beyaz tonlarını, gri tonlarını kullanmış. Bence gerçeğe yakın ve çok harika bir şey olmuş. Tux'un bugün her şeyini ifşa alacağız. Herkesten farklı olarak her şeyini, tüm karakterlerini falan da ifşa alacağım. Neden bu karakterleri kullanıyor ben de bilmiyorum. Evi de gerçekten çok ama çok güzel olmuş. Tux'un petlerine bakmaya hazır mıyız arkadaşlar? Ben gayet iyi hazırım şu anda. Bakalım petlerinde neler var, ben de merak ediyorum. Hemen hızlıca bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane dragonu var arkadaşlar. İnanmıyorum. Gerçekten blue. Aa, yanında da böyle değişik bir simgesi var. İnanmıyorum. Çok değişik. Arkadaşlar benim anlamadığım konu, Tux neden köpek şeklinde geziyor serverlarda? Neden köpek oluyor? Arkadaşlar Tux bu tiple dolaşıyor. Ben çok şaşırdım. Daha ifşalayacağım. Çok şeyler var. Hazır olun. Biraz güçlü olun. Gerçekten Tux'un ifşalanacak çok şeyleri var. Bakıyoruz. Right bir Griffin'i var arkadaşımızın. Wow, güzel güzel. Gerçekten mükemmel duruyor. Harika duruyor. Wow, King Bee arısı var. Frey Right bir King Bee'si var. Bence bu da harika ve pet. Wow, inanmıyorum Tux, bizden neler de gizlemişsin. Bir sürü güzel petim varmış. Tabii şaka arkadaşlar. Hiçbir şey saklamaz o bizden. Bir tane böyle çok tatlış bir kutsunesi var. Çok güzel, çok tatlı. Ve arkadaşlar iki tane kurbağası.
Oha! Bir tane böyle ginger cat'i var. Hem de mega arkadaşlar. Mega ginger cat ne kadar güzel duruyor böyle. Harika duruyor. Bir de gece oldu tam şu anda. Mükemmel duruyor. Şöyle fileye de bakalım. Gerçekten ginger cat'in megası harikaymış arkadaşlar. Bayıldım. Bunu da ifşaladık şu anda. Harika. Mükemmel şekilde ifşaladık. Böyle koalası falan var arkadaşlar. Pengueni falan var ve zimboları var. Arkadaşlar asıl olaylar altta, gerçekten çok güzel şeyleri var. Sirk maymunu var. Wow! Gerçekten çok güzel. Gerçekten mükemmel. Kuyruğuna da böyle itemini de takmış. Bence çok güzel olmuş. Hemen değiştiriyoruz ve geliyoruz. Böyle çok güzel petleri var ve wow, çok tatlı. Bu pet de mükemmel pet arkadaşlar. Biliyorsunuz bu pet şu anda yok ve çok güzel. Hem de neonu var. Böyle şapkası falan da aşırı yakışmış. Böyle patileri, burnu falan neon olunca harika mı harika olmuş. Ben bayıldım. Aa, oturması çok tatlı. Bir dakika bir dakika. Ben hiç görmemiştim ayıcığın oturması. Hatta right'ta bakalım arkadaşlar. Daha büyük oluyor, daha iyi gösteriyor. Çok güzel. Evimizdeki böyle peluşlar gibi yatıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Şuna bakalım bir de. Aa, böyle mi yatıyor? Mükemmel. Tricksleri gerçekten mükemmelmiş arkadaşlar. Ben daha önce hiç bakmamıştım bu petin trickslerine. Aa, böyle böyle hareketler yapıyor. Harikaymış gerçekten. Dans nasıl ediyor ki? Ay sen dans etme, tamam dur, başım döndü. Dur ben ineyim de öylesin arkadaşlar. Daha mantıklı olacak gibi. Oo, çok tatlı bir şekilde dans ediyor. Gerçekten harika. Harika. Ben böyle olacağını bilmiyordum arkadaşlar. Gerçekten mükemmelmiş. Aa, yerim çok tatlı. Dans pili mükemmel arkadaşlar. Yerde yuvarlanıyor. Arkadaşlar çok tatlı. Hemen bir de buna bakalım. Ne yapıyor bunda? Aa, karşında sanki beni dinliyormuş gibi durmuyor mu? Evet, evet, evet diyormuş gibi. Arkadaşlar inanmıyorum. Bu çok tatlı bir şey. Gerçekten mükemmel. Bayıldım. Hele bunun neonuna aşırı aşırı bayıldım. Resmen daha yeni göz göze konuşuyormuşuz gibi oldu. Böyle çok tatlış bir şekilde banileri falan var arkadaşlar. Ne? İnanmıyorum. Neon filmi. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Bu da çok tatlı. Kulaklarına falan bakın arkadaşlar. Gerçekten harika. Şöyle ride'ına bakın arkadaşlar. Gerçekten harika bir pet filin. Hele bir de neon arkadaşlar. Şu an neon fil var. Çok tatlı gerçekten. Bir tane de ben bunda da bakmak istiyorum. Gerçekten merak ettim. Hemen eğer öğrendiyse bakalım. Sit. O çok tatlı oturuyor. Oha, borusunu içeriye sokuyor. Arkadaşlar çok farklı. Hemen buna bakalım. Aa, çok tatlısın. Yerde böyle şey yapıyor. Böyle bir takla attı. Çok güzel oldu gerçekten. Hemen şuna da bakalım arkadaşlar. Aa, zıplıyor. Zıplıyor. Mükemmel. Gerçekten harika. Aa, o bu da çok iyiydi. Hemen şuna da bakalım. İki tane adım attı ve bir takla. Mükemmeldi gerçekten arkadaşlar. Danslara bakalım. Dans da normal. Unicorn'un falan dansı. Diğer petin dansı gerçekten mükemmeldi bunlar. Normal. Aa, iki adım atıyor ve değişik bir şekilde atlıyor. Her neyse arkadaşlar, petlerden tekrar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir tane sırtlanı var. Gerçekten sırtlan da çok güzel. Aa, sırtlan hiçbir şeyini öğrenmemiş daha, o yüzden bakamıyoruz arkadaşlar. Sırtlan da gerçekten çok tatlı ama birazcık yüzü şu anda birazcık korkunç. Ama size çok güzel bir şekilde size göstereceğim. Gerçekten bugün Tux'u ifşa ifşalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neonu var. Çok harika değil mi? Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Böyle tüm benekleri falan da neon olmuş. Bence mükemmel bir pet olmuş. Ben buna bayıldım. Gerçekten bu pete ben on puan veriyorum. Neon pet olduğu en çok belli olan pet gerçekten bu. İsterseniz yorumlarda bunu belirtin. Trade'de ne verecekler buna karşılık? Bunu deneyebiliriz isterseniz, siz de görmek istiyorsanız arkadaşlar. Bence mükemmel pet neon oldu gerçekten, dediğim gibi çok ama çok belli oluyor. Tux, seni ifşaladım. Senin böyle sırtlanın var demek neon. Wow, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi monkeyleri var. Ve monkey yine bir right neon peti var arkadaşlar. Wow, güzel güzel, çok iyi gerçekten ama bunun neon olduğunu çok anlaştırmamışlar gerçekten. O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Devam edelim. Böyle monkeyleri devam ediyor. Burada ne güzel böyle rabbitleri, faresi, dogları, her şeyleri var arkadaşlar. Mükemmel şeyleri var. Harika, bayıldım. Hemen Ginger Cat'imizi çağıralım arkadaşlar. Onda birazcık kıyafet deneyeceğiz. Şöyle şuna bakalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Aa, çok tatlı. Kolyesi var. Hem de gümüş arkadaşlar. Çok iyi oldu gerçekten. Ginger Cat'te de bir farklı durdu. Ve beyaz oyunun şapkası tabii ki almış. Hemen takmalıyız. Ginger Cat'in kafası buna biraz büyük oldu ama neyse arkadaşlar, olur o kadar da. Böyle çok güzel ama çok güzel kıyafetleri var arkadaşlar. Ben bayıldım. Her günde bir tane bunlardan almış yani. Bence harika duruyor. Ginger Cat'e bir de ayakkabı giydirelim. Bakayım ayakkabısı nasıl oldu? Ayakkabısı da mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Buraya geçelim. Burada da böyle bebek arabaları falan var arkadaşlar. Gerçekten çok harika. Bebek arabaları da var. Hemen Food'a bakalım. Food'da bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü elması, peynirleri, burgerları, her şey var arkadaşlar. Gerçekten V I P'den de almış bunlar herhalde. Wow. İnanmıyorum. Şuradan bir tane şeker yiyelim. Biraz hızlanalım. Horse bölümünde neler var? Bakalım. Limonata tezgahı var. Bir sürü güzel hookları falan var arkadaşlar. Böyle şeyleri var. Burada da güzel şeyler var. Arabalarında aksılı var arkadaşlar. Mükemmel muz arabası da var tabii ki. Treni de var. Hep tüm değerli her şey var onda. Roket arabası da var. Wow, yarış arabası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımızın çok mükemmel değil mi? Harika bence. Bakalım devam edelim. Cadı karavanı var. Witch karavan bile var arkadaşlar. Arkadaşımız da wow wow wow, çok hızlı. Çok hızlıyız. Şu anda evin oraya gidebiliriz. Evet, devam edelim. Böyle çok güzel itemleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asıl ifşaya gelelim mi şimdi? Tux, seni ifşa alıyorum. Bundan senin de haberin var. Arkadaşlar Tux'un dress up'ına girdiğimizde asıl köpek bu. Köpek kostümü buymuş. Güzel yazıyor. Böyle bir kostümü var. Bu güzel haliymiş Tux'un. Bu normal hali. Bu Tux'un olmuş hali. Buraya girene kadar Tux çok şeyler yaşamış arkadaşlar. Bunu ifşalayacağım. Bakalım neler yaşamış. Böyle bir biri olmuş yani, değişik. İnsan mı değil mi tam olarak belli olmayan biri olmuş. Böyle yanlardan, kollarından dikenler falan çıkıyor. Sonra burada böyle bir şey olmuş. Melek mi olsam, şeytan mı olsam, yoksa e, tatlı çocuk mu olsam, kötü çocuk mu olsam diye kafası karışmış olabilir. Bu neymiş? Beyaz biri olmuş arkadaşlar. Admin olmuş. Wow, Tux. Hayırdır sen admin falan görüyoruz. Bak arkası tişörtü. Tux bir ara yolunu değiştirecekmiş ki köşeden dönmüş ve bu olmuş. Tux hayır, bu kadar köşeden dönemezsin. Nasıl kız oldun? Olmaz. <laughs> Arkadaşlar Tux adminlikten sonra kız olmaya <laughs> karar vermiş. Sonra ne olmuş bakalım. Tekrar kız olayım ama tam da kız değil de hani böyle uzaydan gelmiş gibi olayım falan demiş. <laughs> Evrim geçirmiş sürekli çocuk Adopt Me'de. Sonra ne oluyor? Sonra diyor ki erkek olayım ama melek olayım yani diyor. Ne var yani sanki biraz da diyor burnuma tatlış bir şeyler taktığımda tatlı bir çocuk olurum falan diye düşünüyor. Böyle bir tipe bürünüyor. Sonra ne oluyor? Ha, sonra işler tekrar karışmış sanırım. Burada bir kafa karışıklığı yaşamış. Ne olacağını bilmezken tam olarak böyle bir şey olmuş olabilir. Hemen şuna bakalım. Bakalım burada ne oluyor? Ha, burada diyor ki insan olayım ama tam insana benzemeyeyim. Böyle doğadan bir ağaç gibi olabilirim. Uçan bir ağaç olabilirim. Kafamdan da belli olur. Bıyıklarım da yapraktan falan olabilir diye düşünmüş. Sonra ne olmuş? Sonra çocuk normale dönmeye başlamış ama şunlardan asla kurtulamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlerini kapatmış ki kendimi artık yenilikleri görmemek istemiş diye düşünüyorum. Ondan sonra tekrar hiçbir şey üstüne giymeyip böyle kalmış. Bir süre sanırım düşünmek istemiş ne olacağım. Tux'u şu an çok kötü ve ifşa alıyoruz gerçekten. Buna bakalım. Oha arkadaşlar Tux burada tamamen gitmiş. Bedensiz kalmış. Kafamı falan da atarım. Yeter ya, bu nasıl bir hayat demiş ve her şeyini <laughs> göndermiş. Arkadaşlar Tux'un kafası gerçekten çok karışmış. Çok karışmış. Kafasını falan da atmış. Ha, sonra demiş ki boş ver ya demiş. Böyle dolaşayım demiş. Penguen olmuş arkadaşlar. Neden Tux? Ay, ayakları çok korkunç gözüküyor gerçekten. Penguen olarak dolaşayım demiş. İnşallah kafa karışıklığı bir sonraki yerlerde değişir arkadaşlar. Hemen şuna bakalım. İnşallah düzelir arkadaşlar bundan sonra. Aa, ne düzelmesi, daha korkunç oldu. Zombi olmuş arkadaşlar burada. İyice Tux değişiyor. Burada ne olmuş? Ha, burada diyor sevimli bir çocuk olayım artık yeter, zombi falan oldum, penguen oldum, korkuttum insanları yeter diyor. Ve normal bir çocuğa dönüşüyor. Burada ne oluyor? Burada da normal birine benzemeye çalışmış. Hemen buraya bakalım. Burada uzay diyor. Ah yine yine tekrar yine baştan. Kafası karışık, tekrar yine başa sarıyor. Hayır, bir yerde kalman gerekiyor. Normal bir yerde kalman gerekiyor. Ama kalamıyor. Tekrar değiştirelim. O da sevmemiş. Bakalım ne olmuş. Hiç normal bir kostümü yok. Farkında mısınız? Sonra böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kostümün ismini de tavuk vermiş. Güzel geldi. Sonra böyle olmuş. Sonra da böyle kalmış arkadaşlar ortada. Böyle kalmış gördüğünüz gibi. Sizce bu Tux ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten çok değişik değişik karakterler yapmış kendine Adopt Me'de. Eğer böyle değişik değişik karakterler arkadaşlarınızın hangi karakterlerini yaptığını merak ediyorsunuz eğer, gerçekten bu seriyi devam ettirebilir. Böyle Adopt Me'de kim hangi karakterleri yapıyor ve orada kayıtlı karakterleri size de gösterebilirim. Beraber eğleniriz bunlara bakarak. Bir buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilsin, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.